Buyur kardeş.
Bu adamlar mı?
He kardeş, ha bak 1, 2, 3 kişi kardeş. Bakabilirsiniz kardeş. Bakabilirsiniz.
Nedir abi bu olay, bir anlatır mısın videoda?
Adam buraya geldi kardeş.
Evet.
Buraya geldi. Buralara baktı. Benim pompalar falan hepsi yerdeydi. Marketin fotoğrafını falan çekti. Dedi ki işte biz çok üzgünük. Tercümen yardımcısıyla konuşuyor.
Çin'den mi gelenler?
Yok, Çin devlet televizyonu dedi.
Evet.
Elinde de mikrofon. Buyur kardeş dedim. Ne oldu dedi. Ne oldu dedi. Vallahi kardeş dedim, ne olacak bir şey yok.
Ekipmanlarıyla beraber.
Allah'tan gelen bir afet dedim. Ne yapıyorsunuz? Ne yaptılar size dedi. Biz Türk milleti olarak hiçbir şeye ihtiyacımız yok bizim dedi. Biz kendi kendimize yeteriz dedi. Demeye kalmadı, dedi ki AKP'li misin böyle konuşuyorsun dedi. Yok biz dedim bayrak sevdalısıyız dedim. Sadece biz memleketimizi, toprağımızı seviyoruz dedim. Bizde particilik yok dedim. Paraya da öderken öbür çocukla telefonu var, gösterebilirim.
Evet abi.
Parayı uzattı baleyle. AKP'li misin dedi. Hayır, sadece ben Türk milliyetçisiyim dedi. Bir şeyler diyemez misin hakkında bir iki kelime dedi. Biz gerekeni yapak dedi. Aynen böyle. Gözüm görmesin dedim. Şimdi burada ben yani inan parçalayacaktım da o acıyla bir şey diyemedim adamlara.
Yani şu anki hükümet aleyhine konuşmak için sana para.
AKM konuşmak için bana para teklif ettiler.
Çin devlet televizyonu.
Evet kardeş ya, Çin devleti çağırın, şeyimiz de var. Şurada Uğur var kardeş, çağır.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Hayır Uğur var, çağır kardeş.
Eyvallah.
Ne yapmışsın ne bakayım kardeş.
Uğur içeride Uğur.